Beni götürdüler odaya, kadın elinden bir tane iğne yaptı. Sonra olmadı, bir daha yaptı, ben boğulmuş. La pipimi tutturdu, pipim ağrırdı. Pipimi, sonra pipimi adam dedi bırak la evi benim ağırdı. Korktum.
He.
Sonra <laughs> bir tane adam ambulun ambulansına iğne yaptı. Bir şey geldi, uyudum. Geldim gözlerim açtım burada yaptı.
Tamam, tamam, aklın yerine gelmiş. Tamam, her şey aklında.
Sonra da baktım ki benim pipim ağır, benim güzel pipim ağır. O cici pipi, o güzel pipi, o güzel. O atmasınlar onu, atmasınlar. Ben onu yapıştıracağım yerine, yapıştıracağım.
Tamam.
Atmasınlar, ben sevilen pipimi, güzel pipim.
Tamam, tamam. Bak, Facebook'a verir şimdi. <laughs>
Beni götürdüler odaya, kadın elinden bir tane iğne yaptı. Sonra olmadı, bir daha yaptı, ben boğulmuş. La pipimi tutturdu, pipim ağrırdı. Pipimi, sonra pipimi adam dedi bırak la evi benim ağırdı. Korktum.
He.
Sonra <laughs> bir tane adam ambulun ambulansına iğne yaptı. Bir şey geldi, uyudum. Geldim gözlerim açtım burada yaptı.
Tamam, tamam, aklın yerine gelmiş. Tamam, her şey aklında.
Sonra da baktım ki benim pipim ağır, benim güzel pipim ağır. O cici pipi, o güzel pipi, o güzel. O atmasınlar onu, atmasınlar. Ben onu yapıştıracağım yerine, yapıştıracağım. Beni götürdüler odaya, kadın elinden bir tane iğne yaptı. Sonra olmadı, bir daha yaptı, ben boğulmuş. La pipimi tutturdu, pipim ağrırdı. Pipimi, sonra pipimi adam dedi bırak la evi benim ağırdı. Korktum.
He.
Sonra <laughs> bir tane adam ambulun ambulansına iğne yaptı. Bir şey geldi, uyudum. Geldim gözlerim açtım burada yaptı.
Tamam, tamam, aklın yerine gelmiş. Tamam, her şey aklında.
Sonra da baktım ki benim pipim ağır, benim güzel pipim ağır. O cici pipi, o güzel pipi, o güzel. O atmasınlar onu, atmasınlar. Ben onu yapıştıracağım yerine, yapıştıracağım. Atmasınlar, ben sevilen pipimi, güzel pipim.
Tamam, tamam. Bak, Facebook'a verir şimdi. <laughs>
Beni götürdüler odaya, kadın elinden bir tane iğne yaptı.
Sonra olmadı. Bir daha yaptı, ben boğulmuşla pipimi tutturdu. Pipim ağrıdı. Pipimi, sonra pipimi adam dedi bırak lan evim benim ağrıdı. Korktum.
He.
Ondan sonra <laughs> bir tane adam ambunun ambulansına iğne.